Benim kavmim Kur'an'ı terk ettiler.
Ruhumuzun Allah'a ulaşması evvela Zümer suresinin 54. ayet-i kerimesinde buyurulmuş. Allah Teala diyor ki üzerinize kabir azabı gelmeden önce Allah'a dönün, ruhunuzu Allah'a ulaştırın ve ona teslim olun diyor. Rum suresinin 31. ayet-i kerimesinde ona döndürün diyor, ruhunuzu ona ulaştırın ve takva sahibi olun diyor. Fecr suresinin 28. ayet-i kerimesinde Rabbine rücu et diyor, Rabbine geri dön, geri dönerek Rabbine ulaş diyor ruhumuza. Zariyat suresinin 50. ayet-i kerimesi. O öyleyse diyor Allah'a kaç, Allah'a firar et. Lokman suresinin 15. ayet-i kerimesi. Kim bana ulaşmışsa sen de onun yoluna uy. Aynı yolu sırat-ı müstakimi takip ederek sen de bana ulaş. Yunus suresinin 25. ayet-i kerimesi. Allah teslim yurduna davet eder ve o teslim yurduna ulaştırmak istediklerini sırat-ı müstakime ulaştırır. Evet.
Mütenebbi demek yalancı peygamberler demekmiş.
Hı.
Şimdi Hz. Muhammed'den sonra çok sayıda da yalancı peygamberler yani mütenebbiler gelmiş.
Hı hı.
Bunlar tabi İslamiyet'te birçok savaşa, barışı tavsiye eden İslamiyet'e rağmen bunlar peygamber olduklarını söylemişler ve savaşlara, kavgalara neden olmuşlar.
Hı hı.
Şimdi siz de bir mütenebbi oluyor musunuz bu durumda?
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra bir Resul gelir mi gelmez mi konusunu tartışıyoruz.
He, evet. Gelecek mi?
Ha elbette. Elbette gelecek.
O zaman.
Yemin ediyorum ki hiç şüphesiz vallahi billahi tallahi ya yalancısınız yahut ya sahtekarsınız yahut mecnunsunuz.
Abduhu ve Resulü diye salata malata yok.
Laf salatası yapmayın lütfen de beni dinleyin biraz. Salata. Siz bu söylediğiniz şey bir laf salatası.
Laf salatası deliler yapar.
Çünkü evvela beni dinlemek...
Ben deli değilim. Sorabilir miyim?
Evvela...
Tamamlasın sonra.
Siz bu programa bir ruh hekimi çağırdınız mı, çağırmadınız mı? Telefonla filan.
Efendim Sayın Ayhan Songar bağlanacak.
Lütfen onu konuşturun ya. Yazık yani.
Şimdi 1400 sene sonra kalkıp da bana vahiy geliyor dendiği zaman dediğim gibi bir iki ihtimalden biri düşünülür. Ya bu zatın imanından yahut da aklından şüphe etmek lazım.
Ben istedim ki Sayın Profesör Ayhan hocamız bu hususa temas etsinler. Çünkü insan kendi hayalini canlandırır. Hayalinde Allah'ı görmeyi efendim tasavvur edebilir.
Elbette hepimiz isteriz.
Halüsinasyon şeklinde.
Şeytanlar sizle mücadele etmeleri için kendisine dost olan kimselere mutlaka vahyederler diyor. Yani burada bir yerde şeytan ayetleri söz konusu. Yani şeytanlar bazı insanlara vesvese verirler. O vesveseyi alan insanlar da bunu Allah'tan geliyormuş, ayetmiş <clears throat> gibi kendi kendine kurarlar diyor. Hocam doğru mu? Ben uzman değilim bu konuda.
Evet, doğru efendim, doğru.
Doğru mu? Peki.
Bu şer de olur. Nitekim Kur'an-ı Kerim Allah'ın vahyinden bahsettiği gibi şeytanların vahyinden de bahseder.
Evet. Sayın Hocam hemen.
Evet, ben de Kur'an-ı Kerim'in üzerine el basarak yemin ediyorum ki o risalet nurlarındaki her şeyi bana Allah yazdırdı.
Ama siz o zaman bunu yemin etmeye cesaret
Şimdi Hatemi Bey bir dakika.
Sayın Hatemi bir saniye.
İkimizden Hatemi Bey
ediyorsanız mecnunsunuz.
Hatemi Bey bir saniye lütfen.
bir dakika.
Bir saniye.
İkimizden birisi yalan söylüyor Hatemi Bey.
Doğru. Veyahut ikimizden birisi yanlış söylüyor.
Allah Teala'nın lanetini yalan söyleyenin üzerine davet ediyorum.
Evet, ben de aynı şeyi davet ediyorum.
Söyleyin lütfen aynı şeyi. Söyleyin lütfen.
Evet, Allah'ın lanetini yalan söyleyenin üzerine davet.
Ya bunu tövbe edecek bundan yahut da
Bu Kur'an-ı Kerim Yaşar Nuri Öztürk. Bu Kur'an-ı Kerim. Ve bu Kur'an-ı Kerim'in üzerine şimdi ikimiz de el basacağız. Ve diyeceğiz ki Allah'ın laneti yalancıların üzerine olsun.
o numaraları bırakın kardeşim. O numaraları bırakın.
Hocam.
Niye cesaret edemiyorsunuz?
O numaraları bırakın.
Senin yaptığın peygamberlik manasında Resullük iddia ediyorsun.
Hayır efendim. Allah Teala Resulleri,
Kitabın var kardeşim burada. Hatta Resul değil, sen nebilik iddia ediyorsun.
hayır efendim.
Kitabın var, kitabın ya.
Bu sizin iddianız. Allah Teala açıkça kendisine ayet verdiği bir kişiden bahsediyor. Benim tefsirim değil efendim. Benim yaptığım bir tefsir değil.
Sizden mi bahsediyor Sayın Evrenosoğlu?
Böyle söylüyor Kur'an-ı Kerim.
<laughs> Kur'an-ı Kerim yani 1400 sene evvel Hazreti Peygamber'e vahiy edilirken sizden mi bahsediyordu?
Evet, rahmetli Ayhan Songar, evet bizden bahsediyordu. Duhan suresinin 10, 11, 12, 13, 14. ayet-i kerimeleri bizden bahsediyor. Ortalığı fitnenin bürüdüğü bir devrede kendisine öğretilmiş, yani Hatemi'nin söylediği gibi, Hüseyin Hatemi'nin söylediği gibi şeytan tarafından öğretilmiş ve deli denen bir Resul'den bahsediyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den asırlarca sonra yaşayacak olan bir Resul'den bahsediyor. Evet, Kur'an-ı Kerim bizden bahsediyor.
Yani sanki her şeyinizle bu açıklamaları yapmama mani olmak istiyor gibisiniz. Ve onlar da işitemedikleri için bunları hiçbir zaman bizim sözlerimizin ciddiyeti konusunda bir fikrin sahibi olamayacaklar. Eğer bunu başarı olarak kabul ediyorsanız size hediye ediyorum onu. Kimdir hidayette olanlar? Allah'a ulaşmayı dileyenler. Kimdir dalalette olanlar? Allah'a ulaşmayı dilemeyenler. İnnel hüda hüdallah. Ali İmran 73. Muhakkak ki Allah'a ulaşmak var ya, işte o hidayettir. Yani hidayete ermektir. İnne hüdallahi huvel hüda. Bakara 120. Muhakkak ki Allah'a ulaşmak var ya, işte o hidayettir. Hidayete ermektir.
Müslümanlar tehlike karşısında olabilir ama İslam dini tehlike karşısında olmaz.
Müslümanlar Allah Teala'nın o cennet ve dünya saadetine ulaştıracak olan emirlerini gerçekleştirmedikleri için, Kur'an'da farz edildiği halde bugün farzların arasından çıkardıkları için normal bir hayatın sahibi değil. Son derece korkunç bir tuzaktan bahsediyorum.
Evet, Müslümanların durumu farklı.
Bu tuzağı hiçbir zaman bu akşam sizlere anlatamadım. Beni özel olarak dinler misiniz lütfen bir ara? Sayın Songar.
Evet.
Dinliyorum efendim.
Hayır, şimdi değil.
Hayır hayır. Özel olarak manende yani nerede?
Uzun bir zaman parçası içinde.
Özel olarak sizi dinlemekten pek memnun olurum ama o zaman bu bir mesleki dinleme olur. Bunu kabul ederseniz dinlerim.
Bize bir şeyler yapabileceklerini ümit ediyorlar. Zavallılar. Bize tuzak kurmuşlar. Halbuki tuzağa kendileri düştüler.